Artık öğrendim ben, şimdi anladım ben.
Sayın bayanlar baylar, müjde müjde. Elibüyükler, Elibüyükler, Elibüyükler manifatura ve konfeksiyon mağazası. Fatihlilere hizmeti kendisine büyük bir şeref sayan Elibüyükler Manifatura ve Konfeksiyon mağazası, sizlerden gördüğü samimi alakadan cesaretlenip mağazasına bir de konfeksiyon kısmı ilave ederek bu suretle sayın müşterilerinin giyim ihtiyaçlarına daha çok cevap vermek imkanını bulmuş oldu. Eli büyüklerde çeşitli ultrapan ceket ve bluzlar,
Gülerek
her mevsime uygun erkek gömlekleri,
geliyorum derdi. Arkam
yün ve orlon bebe takımları,
bitmesin bu sevgi.
mevsimlik hanım pardösü ve mantoları,
Yalar bile yıkılsa benim için hep sen.
en iyi kalite erkek pardösüleri,
Unuttum hepsini.
etekler, elbiseler, yünlü ve ipekli kumaşlar, gece elbiseleri, her türlü manifatura çeşidi, perdelik tül ve keten çeşitleri.
Gülerek gelirdi.
En müşkülpesent zevklere hitap edebilen her marka erkek kumaşları.
Başka kızlara gülerdi. Gülerek
Bütün bu ihtiyaçlarınızı Elibüyükler mağazasından en ehven fiyat şartlarıyla elde edebilirsiniz. Elibüyükler sizin mağazanızdır.
kızlara gülerdi. Unuttum hepsini.
Sakın yadırgamayın sayın müşterilerimiz. Alıcılarımız arasında Türkiye'de giyimiyle şöhret yapmış film yıldızı Suzan Avcı da var. Killing İstanbul'da filminin kahramanı Killing'de mağazamızdan giyinir. Elibüyükler, Elibüyükler, Fatih Fevzi Paşa Caddesi 117 ve 119 numarada Sümer Bank yanındadır. Telefon 21 21 32. Fatih Elibüyükler.
Artık öğrendim ben, şimdi anladım ben.
Sayın bayanlar baylar, müjde müjde. Elibüyükler, Elibüyükler, Elibüyükler manifatura ve konfeksiyon mağazası. Fatihlilere hizmeti kendi bir şeref sayan Elibüyükler Manifatura ve Konfeksiyon mağazası, sizlerden gördüğü samimi alakadan cesaretlenip mağazasına bir de konfeksiyon kısmı ilave ederek bu suretle sayın müşterilerinin giyim ihtiyaçlarına daha çok cevap vermek imkanını bulmuş oldu.
Eli büyüklerde çeşitli ultrapan ceket ve bluzlar.
Gülerek
Her mevsime uygun erkek gömlekleri.
geliyorum derdi. Arkamı
Yün ve orlon bebe takımları.
kızlara gülerdi.
Komple hanım çamaşırları.
Bitmesin bu sevgi.
Mevsimlik hanım pardösü ve mantoları.
Yalar bile yıkılsa benim için hep sen.
En iyi kalite erkek pardösüleri.
Unuttum hepsini.
Etekler, elbiseler, yünlü ve ipekli kumaşlar. Gece elbiseleri. Her türlü manifatura çeşidi, perdelik tül ve keten çeşitleri.
Gülerek gelirdi.
En müşkülpesent zevklere hitap edebilen her marka erkek kumaşları.
Başka kızlara gülerdi. Gülerek
Bütün bu ihtiyaçlarınızı Eli Büyükler mağazasından en ehven fiyat şartlarıyla elde edebilirsiniz. Eli Büyükler sizin mağazanızdır.
kızlara gülerdi. Unuttum hepsini.
Sakın yadırgamayın sayın müşterilerimiz. Alıcılarımız arasında Türkiye'de giyimiyle şöhret yapmış film yıldızı Suzan Avcı da var. Killing İstanbul'da filminin kahramanı Killing'de mağazamızdan giyinir. Eli Büyükler, Eli Büyükler, Fatih Fevzi Paşa Caddesi 117-119 numarada Sümer Bank yanındadır. Telefon